Fenerbahçe'nin oyunda belirleyeceği stratejinin ki üç aşağı beş yukarı tahmin ettiğimiz bir Mourinho stratejisi olursa e, dediğiniz şeye katılabilirim. Hani biraz bekleyen, sabırla bekleyen, işte fırsat bulursa gol atabilecek ki Fenerbahçe takımın Türkiye Ligi'ndeki hemen her takıma karşı gol pozisyonu bulma e, şansı, ihtimali bu kadroyla zaten vardır. Aynı şey Galatasaray için de geçerli. <clears throat> Ama ben Okan Hoca'yı bu e, derbide daha avantajlı görüyorum. Neden? Çünkü bu derbide daha fazla oynadı. Bu derbilerde daha fazla takımın başında sahaya çıktı. E,
Ama Mourinho'nun da yani uluslararası bir derbi tecrübesi var diyebiliriz.
ona söyleyeceğim. Mourinho da bu derbi, şimdi yurt dışında çalışmakla burada bence biraz farklı bunlar. Hani şöyle baktığınızda Mourinho son yedi sekiz senesinde direkt o ülkede şampiyonluğu oynayan bir takımda çalışmadı aslında. Dolayısıyla oyunu belirleyen tarafta çok olmadı. Hani şey açısından, hani hücum aksiyonları açısından konuşuyorum. Yoksa Mourinho olduğu her yerde bir şekilde kendisinin oyununu kabul ettirmeye çalışan, rakibe de bunu e, ezberletmeye çalışan bir teknik adam. Saha içi ve saha dışı. Nedir Okan Hoca'nın diğer avantajı? Hem böyle derbilerde daha fazla oldu. E, Mourinho bu derbiyi veya bu derbinin önemini, tansiyonunu anlatılanlarla yaşamaya ve yaşatmaya çalışıyor. Okan Hoca ise yaşayarak bunları e, tecrübe etti şimdiye kadarki süreçte. E, şimdi sezon başından bu yana çok önemli üç takımımız. Yani Trabzonspor aynı transfer sayısal olarak transferde çok oyuncu da girdi ama Beşiktaş'taki kadar şu an en olumlu şeyler söylediğimiz takım belki şu ekranlarda Beşiktaş oldu. Oyun planıyla olsun, gelen transferlerin e, isabetli olmasıyla ilgili. Bundan sonra Fenerbahçe'nin hem kadro zenginliğini konuştuk hem de hemen her mevkide çok çok önemli. Yine Cem Hocam'ın ifade ettiği gibi sonradan girecek oyuncuların oyuna çok fazla tesir edebileceği genişlikte bir kadroya sahip olduğunu hep konuştuk. Ve dünyaca tanınan bir teknik adamını konuştuk. Galatasaray'da da daha çok problem konuştuk. Yani işte istediği transferi yaptı, yapamadı. Tabii dışarıdan bakış açısına göre bu. Ee, işte öyle oldu. Ee, işte bir sürü başka olaylar saha dışında falan fakat Rize maçıyla birlikte gördük ki Okan Hoca ekibini bunların hepsinden soyutlamış. <clears throat> Rize maçında bence belki de galip geldiği birçok maçta dahil olmak üzere oyun kurgusunu en böyle yerinde hissettiğim oyunlardan biriydi benim e, gözlemimle. Hemen peşine de birkaç gün sonra bir Gaziantepspor maçında aynı Mourinho'nun Kasımpaşa'da yaptığı gibi belki de e, skoru aldı. Ondan sonra çok da fazla zorlanmadan maçı bitirdi. Çünkü artık derbi akıllara girmeye başlamıştı. E, şimdi bu kadar sorunlarla boğuştuktan sonra burada ekranlarda söylemiştim. Galatasaray e, her zaman bu tür olaylarda bir beraberlikle beraber bir reaksiyon verir. Olumlu bir reaksiyon verir. Böyle bir reaksiyon oldu. Şimdi e, sahaya baktığımızda Dünyanın, herhalde yanlış bir şey söylemem, dünyanın sayılı üç dört forvetinden birini aldı.
Osimhen.
Osimhen ve de, e, sahada olacak. E, takımda işte eksik olduğu söylenen bir sol bek oldu. Rize maçında gayet olumlu işaretler verdi. Bazen e, şunu duyuyoruz, işte sağ bekte hala Kaan oynuyor. E, sağ bek iyi oynuyorsa neden oynamasın? Kaan burada da oynayabilecek bir adam. E, kadroyu gene sonradan konuşuruz. <coughs> Ama e, bunun için de şu an bu derbide kendine güvenen, e, artı kendi sahasında maçı kaybederse beş puan farka çıktığını hesap etmesi gereken bir Fenerbahçe. Berabere kalırsa rakibi hala ondan iki puan önde ve kendi sahasında puan kaybetmek e, e, mevzusunu düşünmek zorunda kalan bir Fenerbahçe ve bir de galibiyet zaten takımına yarar Galatasaray'ın. Beraberlikte de aynı puan farkını korum deplasman beraberliğiyle diyen Okan Hoca en kötü sonuç berabere kalırsa bir puan hala beraberiz, ikinci maç bana gelecek diyecek bir Galatasaray var. Bu yüzden de ben Okan Hoca'yı bu derbide Mourinho'nun karşısında daha avantajlı görüyorum
Peki on birlere dediğim gibi az sonra geleceğiz. Çünkü birkaç değişiklik olabilir mi konuşacağız.
Galatasaray favori diyorsunuz yani hocam.
diyebilirim.
Murat abi şöyle sorayım sana.
Evet.
Genelde derbiden sonra hep konuşulur yani manşeti nasıl atarsın diye ama derbiden önce manşeti nasıl atarsın? Nasıl atarsın?
Yani derbiden önce maçı attık zaten. Ee, tabii şimdi Kadıköy'de e, bir kere koltuk e, sevdası diye başlık aklımıza geldi. Sonuçta Galatasaray lider, e, Fenerbahçe kazanırsa lider oluyor. Galatasaray kazanırsa biraz daha fark açıyor. Ateşten gömlek dedik. E, hep hocaların gömlekleri yanıyor cayır cayır. E, olabilir dedik. E, ama sonuç şey olarak maçı herhalde en iyi anlatabilen bir düello. Yani dev bir düello. Büyük bir maç. Ve bir ortada bir düello var. Bir yanda e, ülkemize e, gelen en büyük e, V I P teknik direktörlerden birisi Jose Mourinho. Bir tarafta ise e, bakıldığında Türk futbolunun teknik direktör olarak işte üç şampiyonluk apoletini omuzuna takmış. E, Galatasaray'da başarılı sonuçlara imza atmış. E, futbol hayatında başarılı olmuş bir oyuncu ve ardından da teknik direktör ve ligimizi, bu tür derbileri daha iyi bilen, süzebilen bir hocanın, ikisinin, iki hocanın düellosu. Tabii ben bugün şeyi merak ettim. Acaba dedim maçı dedim yapay zekaya soralım. Bu maçın sonucu ne olur diye sordum.
Ne çıktı?
Bilmiyorum, şimdi okuyacağım sonucu size de. Şimdi e, ben dedim ki Galatasaray-Fenerbahçe <laughs> derbisini kim kazanır dedim. Dedi ki e, şimdi yarınki Galatasaray-Fenerbahçe derbisi için kesin bir tahminde bulunmam mümkün değil.
Her iki takımın da güçlü kadroları, güçlü hocaları var. Ve rekabetleri göz önüne alındığında maçın sonucuna birçok faktöre bağlı olabilir. Çünkü geçmişte bu faktörler sonucu tesir etti dedi. Ve en son olarak da bana şunu önerdi, maçın keyfini çıkar dedi.
ChatGPT burada yorumcu yapabiliriz bence. Yani gayet güzel,
<laughs> Yani
Gayet
İdeal bir
e,
aydınlatıcı.
aydınlatıcı.
e, bir şey oldu yani. E, biz tabii şeye gelirsek, yapay <laughs> zekadan çıkıp e, normal kendi fikrimize, düşüncemize gelirsek, e, yani zor bir maç, zor bir e, sınav olacak belli. E, ama daha ligin başındayız. Şimdi bu, bu maçın sonucu şampiyonu belli etmeyecek. Yani bu maçı kazanan bir şampiyon. Çünkü son haftalara gelen bir maç olmadı. Böyle kader <coughs> gibi maç değil. Ama şöyle bir tarafı var. Biraz karizma tarafı var. Böyle fiyakanın bozulmaması gibi bir taraf var. Yani şimdi ben Fenerbahçe'yim. Kadıköy'de ben Mourinho'yum. Ya şimdi kardeşim kaybedersek yani olmaz bu iş böyle. elli binde taraftarımız var. Olmaz. Ee, öbür tarafa geçelim. Şimdi Galatasaray, zaten Galatasaray'ın hocalarım da bahsetti. Bir kenarda böyle bir zaten şöyle bir sorunlar bekliyor orada. Böyle kıpır kıpır bir, bir, bir on beş yirmi gündür filan biliyorsunuz bir sürü Galatasaray'da sorunlar var. Yani işte camianın içinde demeçler, konuşmalar, reklamlar, bahisler.
Bir hafta önce transfer döneminin son günüydü. Neler neler konuşuluyordu.
Ya trans, transferden kurtuldular. Aman dediler, transfer bitti. Allah'a şükürler olsun. Transferi bitirdik. Orada kafaları rahatladı ama başka. Şimdi bu futbol takımı da aldığı iyi sonuçlarla şu an aslında yönetime en destek olan, en başka şey oldu bir anda. Yani futbol sahasında alınan iyi sonuçlar bazı şeyleri, e, tartışmaları bir anda kenara bırakabiliyor. E, şimdi Galatasaray'da mevcut sorunlar varken e, buradan alınabilecek olumsuz bir sonuçta e, birçok şeyin tekrar konuşulması demek. Yani bu e, bunun bence oyuncular da farkında. E, Fenerbahçe açısından da oyuncular farkında. Şimdi Mourinho cephesine dönersem e, niye Fenerbahçe'nin başına geldi değil mi? Bir farklılık yani. Dedi ki Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, kardeşim ben altı sezondur başkanlığım olduğum dönemde e, bir sürü hocayla çalıştım. Başarılı ama bu sefer de en tepedekini getirdim. Yani artık e, başarılarıyla Avrupa'nın, dünyanın sayılı teknik direktörlerinden birini getirdim. Şimdi ben de taraftarım, Fenerbahçe taraftarıyım. Bir fark bekliyorum. Hele de bu farkı da derbide bekliyorum ben artık. <clears throat> Yani büyük hoca derbide farkını ortaya koyacak. Çünkü bu öyle bir maç. Ama hocama da katılıyorum. Okan Hoca'nın da oynadığı derbiler var. Daha böyle bir Türkiye'yi biliyor. Ben diyorum ki ikisi de böyle berabere kalırsa aman çok güzel. Fiyakamız da bozulmaz.
Ama
Ben yani maçın açıkçası kendi açımdan ortada olduğunu düşünüyorum. Çok zor. Ve ikisi de yıldızlar. İkisinin de çok önemli oyuncuları var. Çok önemli golcüleri var. Kalecileri çok önemli. Bekleri çok önemli. Stoperleri yani böyle e, teraziye koyduğumda Bana eşit geliyor. Tabii detaylı, daha teknik, daha saha ile ilgili, sistemle ilgili hocalarım elbette ki farklı şeyler de söyleyecektir. Ben de merak ediyorum. Ama benim genel çerçevede söylemek istediğim bu. Bir de e, bu maçta Galatasaray taraftarı olacak. Ya bu pek gündeme gelmedi sanki bu sefer. Konuşulmadı gibi. Ama e, yani iki binden fazla Galatasaray taraftarı da yarın stat'taki yerlerini alacak. Hı hı. E, yine eski sistemde olduğu gibi e, Galatasaray'ın stadından otobüslerle Kadıköy'e polis nezaretinde e, hareket edecekler ve maçı izleyecekler. Bunu da bir haber, bir bilgi olarak paylaşmak istedim.
Ki her zaman da olmalı bence.
Evet.
Ee, her derbi için bunu söylüyorum. Ee, şu ekleme yapayım, sonrasında on birlere e, geçeceğiz ama şimdi dedin ya e, Murat abi berabere bitebilir. İki takım da bu aslında çok üzmez diye düşünüyorum dedin.
Beraberlik ikisini de üzü, ikisini şöyle düşünüyorum. Yani şimdi önümüzdeki e, süreçte bu maçın şampiyonu belirleyeceğini falan düşünmüyorum. Ama önlerindeki yolda e, bazı şeyleri çıkartabilir. Yani Fenerbahçe açısından bakıyorum. E, işte ya biz hocayı aldık, evimize kaybettik derbide kardeşim bu nasıl iş deyip oradan bir homurdanmalar başlayabilir. Eleştiriler olacaktır. Galatasaray'da zaten eleştiri bekliyorlar hazır kıta.
Şimdi homur, homurdanmadan ziyade şunu düşündüm.
Yani ikisinin de ikisinin de bu bu şeylerden olmaması için bana göre berabere kalırsa ikisi de çok mutlu olur gibi geliyor. Beşiktaş da çok mutlu olur.
Beşiktaş kesin mutlu olur ama